Diyaloglu soru gelmiş.
<laughs> Tamam, önce onu şey yapsan.
Bir dakika, ben bunu canlandırmak istiyorum. Bir dakika, ben Seda Okum. Sen Ahmet Arif Blackfish'sin.
Tamam. Ama önce sen başlıyorsun. Seda Ok var.
Seda Ok sensin. Ahmet Arif mi?
Ha, Seda Ok ben miyim? Makyajımı silerken.
Hayır hayır. Oha, bu nasıl cinsiyetçi bir hareket ya.
Cinsiyetçilik değil abi. Canlandırma yapmıyor muyum?
Nasıl değil abi? Bu nasıl bir canlan?
Acting yapmıyor muyuz oğlum?
Abi ya yapma o zaman. Kadın gibi yap.
Nasıl kadın gibi yapayım lan? Makyajımı silerken. Nasıl yapayım kadın gibi? Makyajımı silerken aynen öyle izlemek. Aynen aktivite. Dur hatta ver. Ver, geliştireceğim actingimi. Şunu şuraya koyayım. Makyajımı silerken aynen öyle izlemek. Onun aktivite.
Makyajını mı siliyorsun, tırnağını mı törpülüyorsun amına?
Yok. Tırnağımı törpülerken bu yorumu yapıyorum. Yani şu anda izlemiyorum çünkü aynen öyleyi.
Şimdi Ahmet Arif Blackfish'i böyle biraz centilmen, biraz kaba bir şeyde okumam lazım benim.
Tamam. Peki.
E, ifade etmem lazım. Aa hanımefendi, ne kadar ortak noktamız var. Tanışmak ister misiniz?
Ali Desidero gibi oldu bu da ha. Ben sizi hiç tanımıyorum ama yani komşunu Cihat Akbel'den acil gençlere tavsiye gelsin lütfen. Foto falan bile olmadan YouTube yorumlarından yürünüyor. Gençlik bayağı kötü durumda.